Eymen. Aa. Nereye geldik biz böyle ya? Midyat Millet Bahçesi. Aa. Dur kızım, dur yavaş. Park o tarafta. Eymen yavaş oğlum.
Bak her yere de güvenlik koymuşlar.
Evet.
İşte bakalım.
Bak çiçeklere bak. Ne kadar güzel çiçekler var burada, rengarenk.
Bana bak.
Aa, bu ne ya? Taşlar koymuşlar bak süs olsun diye, görüyor musun?
Babayım.
Hayır, alamazsın.
Neden?
Süs olsun diye bırakmışlar. Bak buralarda da var.
He.
Görüyor musun?
Neden mi yapmışlar şu suyunca?
Güzel görünsün diye.
Hayır.
Tırman bakayım, nasıl tırmanıyorsun?
Yok.
Çık, çıkamıyor musun?
Sancak. Sancak.
Evet, salıncak. Ama yok, salıncak değil o, ne bilmiyorum. Çıkamadın o tırmanma yerine.
Bak.
Ha?
Anne.
Ne anne?
Anne. Buradan tepeye çıkıyorlar.
Çık bakayım. Kızım sen çıkamazsın annem.
Çocuklar çıkar.
Bak abiye, bak abiye. Wow, o sıcak ama diğerinden kay gel.
Diğerinden.
Evet, şundan kay.
Bak buradan.
Kay.
Anne.
Hoppa, aferin oğluma.
Burada ne var?
Gel kızım gel, sen buradan çık gel.
Bak burada ne var?
Gel anne.
Burada.
Ne var orada?
Zaten çıkayım.
Ama sen bundan çıkamazsın.
Ne?
O çok tehlikeli. Siz çıkamazsınız oradan.
Ben de buraya nasıl çıkacağız?
Oraya nereden çıkılıyor?
Anne.
Bakalım bir nereden çıkılıyor. Gelin buraya.
Duru gel.
Bak burada bir sürü sancak var.
Gel kızım gel. Gel gel gel.
Burada bir sürü sancak var.
Gel anne. Aferin kızıma.
Bir sürü sancak var.
Gerçekten niye buraya merdiven yapmamışlar sahip?
Ben de yanında.
Buradan çıkıyorlar o zaman.
Hı?
Buradan çıkıyorlar ama tehlikeli burası.
Ben çıkamıyorum.
Hayır, çıkmayın oradan.
Ben çıkamıyorum.
Düşersiniz.
Ben çıkmıyorum. Ben çıktım. Bak. Şimdi deyince.
İn bakalım.
Çıktım.
Aa. Aa sıcakmış ya, yandım mı? Çok sıcak. Güneş vurmuş.
Bakayım.
Bak güneş vurmuş hepsine. Hadi gelin.
Bak burada ne var?
Hadi gelin buraya gelin.
Nereye?
Hadi yürüyün.
Nereye? Arkadan al.
Gel kızım gel, bak su var burada gel. Gel suya bakalım, bak su var orada. Aa. Evet. Bakar mısın? Su yapmışlar. Balık da mı var? Aa, küçük küçük balıklar var içinde. Görüyor musun Eymen?
De bak.
Duru gel.
Gel.
Yavaş tamam. Evet kızım, bak su yapmışlar buraya ya. Çok güzel, parkın içinde su yapmışlar. Balıklar, küçük küçük balıklar var içinde.
Gel.
Yüzüyorlar.
Oraya.
Annem.
Bak.
Evet kızım gel. Aa, çok güzel çiçekler var burada Eymen ya. Görüyor musun buraları? Bakar mısın?
Bak orada yer yazıyor.
Ama oraya basılmaz. Gel, çimlere basılmaz oğlum. Gel annem.
Güzel.
Bak yol yapmışlar burada. Diyorlar çimlere basmayın.
Ha?
Gördün mü? Yol yapmışlar diyorlar çimlere basmayın.
Ha.
Burası da bisiklet yolu.
Ha?
Bisiklet yolu.
Ben de de sürecektim, burada sürecektim.
Bisikleti mi sürecektin burada?
Evet.
Ama getirmedik ya. Neyse başka sefere getiririz, olur mu?
Burada da uyuyor.
Hı?
Burada da uyuyor.
Suluyorlar burayı mı? Gel oğlum gel.